Ödül töreninin açılış konuşmasını yapmak üzere Trabzon Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Eyyüp Ergan Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Valim, Sayın Türkiye Odaları ve Borsalar Birliği Başkanım, fındığa emek ve destek vererek kazanan ve kazandıranlar, saygıdeğer katılımcılar. İlkini bu yıl organize ettiğimiz Dünya Fındık Haftası vesilesiyle düzenlediğimiz ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Girmeyelim, girmeyelim.
Ödül törenimizi ya, e, yangınların, taşkınların, heyelanların yaralar açıp can ve mal kayıplarına sebep olduğu bir süreçte buruk bir havada gerçekleştiriyoruz. Buralarda hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyor. Milletimizin birlik ve beraberliği, devletimizin gücüyle bu felaketlerin üstesinden geleceğimize hepimiz inanıyoruz. Saygıdeğer konuklar, değerli katılımcılar. Kimimizin dünya, dünya ürünü, kimimizin yeşil altın olarak da adlandırdığı Türk fındığı ilimizin, bölgemizin ve ülkemizin en önemli tarımsal ürünlerindendir. Böyle bir ürüne emek, destek verenleri ezberi bozacak kadar çalışma yaparak farkındalık yaratanları kutlarken onlara teşekkür etmenin bir borç olduğu inancıyla kendilerine yine yöremizin el sanatlarından olan gümüş telkare işlemiş fındık çotanağın anı olarak takdim etmek istiyoruz. Biz yine bu vesileyle hepinize hoş geldiniz diyoruz. Katılımlarınızdan dolayı sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, konuşmalarından dolayı Trabzon Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Eyyüp Ergan Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.